Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz balonları oturarak patlatacağız. Evet arkadaşlar, en çok oturarak hile yapmadan, böyle iğne, kürdan, tırnağını batırmadan sadece oturarak balonu en çok kim patlatırsa arkadaşlar ona yüz T L
Anne başlayalım, anne başlayalım.
Yeah.
para ödülümüz var
Anne bir vereyim mi?
Anne,
Anne bir verir
arkadaşlar.
hadi anne başlayalım.
misin? Arkadaşlar bana bakın.
Kim kazanacak? Kazanana o ödül verilecek.
Anne hadi patlatalım.
Tamam. Şimdi önce hayır.
Anne.
Sadece şöyle yapıyoruz. Önce bu standtan balonları çıkartıp sonra patlasın. Tamam mı? Patlatalım.
Anne balık gitme.
Şöyle şunu böyle. Arkadaşlar bunlar, onları çıkartmana gerek yok.
Ben çıkarttım.
Çıkart, tamam, çıkart çıkart. Çıkart arkadaşlar. Şöyle balon standımızı Eminegül'ün doğum gününde hazırlamıştım.
Anne bak. Anne bak. Bu anne bak oturuyor.
Biliyorsunuzdur, daha önceki videomuzda paylaştım. Barbie'ye konseptli e, bir doğum günü partisi yapmıştık. Şöyle balonları e, zaten kendi kendine sönecekti. E biz de bunu Mehmet Yaşar arada bir gelip patlatıyor tabii. Ben de o zaman şöyle bir ödül yapalım. yüz T L ödülüne en çok balonu kim patlatırsa o ödülü kazansın dedim. Arkadaşlar balonlarımız şu anda yerde ve oturarak patlatacaklar.
Anne patlatıyor.
Hayır, bir, iki, üç dediğim zaman patlatacağız. Ver bunu da bana.
Hadi.
Şimdi hadi bak, bir, iki, üç dediğimde hile olmasın. Saymam bak patlayan balonu. Tamam mı? bir, Ayşegül. Oturuşa geç. Üstüne geç, otur. Hadi bakalım. Çünkü hepsi oturuyor, sen oturmamışsın daha. Al birini. Otur. Aferin. Otur, tamam. Otur. Bakalım kim ödülü kazanacak? yüz T L kimin olacak? yüz T L'ye bayağı bir eşya gelebilir. Tamam mı? bir, iki, üç. Hadi patlatın bakalım. Ayşegül otur. Oturarak patlat Ayşegül.
Ay.
<laughs> Patlamıyor niye? Hadi.
Anne ben korkuyorum.
Korkma. Patlayacak. Mehmet Yaşar bunu çok yapıyor.
Biliyorum.
Elinle değil. Oturarak. Ayşegül hadi. Sertçe otur, patlasın. Hadi.
Ya.
Anne ben buna o havadan şey yapsak.
Oha lan.
<laughs> Öyle kelimeler kullanmıyoruz. Hadi bakalım.
Oh.
Hızlı hızlı, belki hızlı oturursan patlayabilir. Ayşegül sen niye yapmıyorsun? Korktun mu? Ayağını kırırsın, dikkat et.
<laughs> Ayşegül. Ne oldu? Çıkmak mı istiyorsun oyundan? Patlatmak istemiyor musun? Niye? Korktun mu?
Ha?
Tamam. Ayşegül yapmayacakmış. Ay, patladı bir tanesi. Bir tane patladı, sıra Mehmet Yaşar'da.
Ya anne. Anne.
Hayır, elinle değil.
Ya anne.
Patlat hadi. Ay. <laughs>
Arkadaşlar bana.
Anne, iki patlattım ben.
Hadi on tane balon vardı. Üç oldu. <laughs>
Niye böyle?
Tamam hadi patlat.
Hayır bak.
Oğlum bak Emine yöntemi çözdü. Bak çok hızlı oturuyor, patlatıyor. Bak şimdi. <laughs> Tamam hadi ayağınla yap sen de. Normalde Mehmet Yaşar bu konuda ustasın. Nasıl patlatamadın, hayret bir şey. Arkadaşlar ben doğum gününde balonu bir yandan şişiriyordum, bir yandan Mehmet Yaşar patlatıyordu.
Anne, beni. Anne bir tane ben de ayağıma patlatabilir miyim?
Hayır. Mehmet Yaşar küçük olduğu için söyledim. Hadi iki tane. Yavaş yap. O zaman onunla değil, onunla değil, onunla değil.
Ya bu ne ne ne?
Hayır o zaman kap-, em-, kazanan Emine olur. Hadi oğlum.
Ya. Allah. Ay. Ayağım.
Öyle bir balon ki <laughs> patlamayan balon yapmışlar. Ay. Üç oldu. Tamam Mehmet Yaşar. Sen elinle patlat. Elinle patlat. İğneyle değil, elle.
Yok anne ya.
Elinle böyle karnının arasında patlat.
Oo, son üç balon kaldı. Oh.
Mem-, Emine altı balon patlatırsan en çok balonu sen patlatmış olursun. Yine de hepsini patlatın hadi.
Ya anne.
Pantolonunu yukarıya çek. Ayağına dolanıyor.
Allah.
Allah.
Ya anne bu ne şişman balon. Ya anne neydi?
Oğlum sen patlatamıyorsan sorumlusu ben miyim?
Ya.
Bak Emine nasıl? Bak şimdi ne yap biliyor musun? Gel otur, gel otur, gel otur.
Ya. Oturdum.
Ez onu, ez altındayız. Tamam ez. <laughs> Ayşe sen niye yapamadın? Heh, söylesene.
Anne hile.
Yapma oğlum. Öyle, öyle olsa zaten çoktan balonlar patlardı. Oturarak, oturarak yavrum.
Hayır anne.
Hile.
Emine seni de gördüm.
Anne ne yapayım bak? Tutamıyorum. Hadi. Bunu da patlatacağım anne.
Hah, öyle.
Üç.
O Emine bir yerini kıracaksın. Düzgün zıpla kızım. Ah patladı. Dört oldu. <laughs> Dört oldu.
Anne lütfen bana.
Hayır. Bu anne beşinci. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hayır. Hayır. Balon sayısından belli. Bir, iki, üç, dört, beş.
Anne bir.
Evet, beşinci balon. Bir tane daha patlatırsan kazanan sensin. Ah.
On.
<laughs> Çok bu çok sert patladı. Tamam. Kazanan Emine. Diğerini de sen şeyle patlat gel. Kazandı zaten.
Bunu da patlatacağım. Patlatayım mı?
Oğlum.
Ya ben yüz lira istiyorum.
Sen sana da para veririm ben.
Ay. Anne. Ay. Zaten sekiz, sekiz tane patlatana.
Ay bir. İki. <laughs>
Ben de bir kere pat.
Emine kazandın zaten kızım. Ne zorluyorsun?
Hayır, hayır, hayır.
Bırak onu da o patlatsın. Ben Emine. Emine. Emine lütfen.
Ben patlatayım.
Ah patladı zaten.
Ben yüz lira istiyorum.
Tamam şöyle yapalım. yüz lira nerede? Emine yüz lira kazandı. Sana da yirmi lira vereyim, olur mu?
Hayır.
Size de teselli ikramiyesi olsun. Yine dondurma gelir. Yine dondurma gelir.
Hayır.
Oğlum o kazandı. Hayır. O kazandı. Yine sana isterse o paranın içinden sana bir şey alabilir. Alabilir misin kardeşini? Yani Emine. Bak diyor ki alabilirim. Kardeşimi ben veririm.
Anne bir gel.
Ne? Söyle. Ve nereye götürüyorsun acaba?
Alalım şimdi. Ve ben alayım parayı.
Burada para var bak. Al. İki tane onluk var bak.
Hayır bak.
On beş oldu.
yirmi oldu.
yirmi bir.
yirmi bir oluyor. Tamam. Ama Ayşegül'e de vermemiz gerekiyor. Şimdi. Ayşegül'e de vermemiz gerekir. Şimdi yerdeki balonları toplayın. Ayşegül sana da yirmi lira borçluyum. Tamam mı? Sana da vereceğim. Onunla dondurma alacaksın. Tamam mı? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, bizlere like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar benim yüz on lira param var arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
yüz on.
Hayır, alacağım ben onu, Emine'ye vereceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.